Açıldı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün Melisa ile ikinci sefer RP yapacağız. Bu sefer o çocuk, ben anne olacağım ama. Evet, bakalım. İnşallah yaramaz olmazsın. <laughs> Neyse. O zaman videoya geçelim mi?
Evet tamam.
Geçelim mi videoya?
Aha.
Tamam.
Geçtim. Kankamın önüne geçtim ben daha doğrusu.
<laughs> Neyse. Kızım gel artık, gece oldu ya. Gel.
Ya anne ben ya farklı oynamak istiyorum ben.
Kızım gece gece seni kaçırıp nezarete asarlarsa görürsün ha.
Ne? Ben anneye görüşürüz. Ben yatmaya gidiyorum.
Tamam. Tamam kızım, bir şey olursa haber ver. Ben odamı seçiyorum. Yani bu... Kızım orası benim odam.
Ben odamı seçtim.
Senin odan değil ki, gel.
Ya ben burada yatacağım.
Orası
Hı, kapıyı kilitlerim bak.
Tamam, orası misafir odası ama olsun, yat şimdilik. Bak benim odam şurası, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Tamam, benim odam şurada olsun. Ay pardon burada.
Dur. Ada anne yazayım bir dakika. Ada. Anne.
Ben de adımı Melis koyacağım.
Ben normal adımı kullandım.
Ben de normal adımı kullanacağım.
Kızım hadi uyu, saat 1. Hadi ışığını kapatıyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Şu ışıkları kapatayım. Bir şey olursa yanıma gelirsin.
Tamam.
Ev kilitli değil mi? Ha, neyse. Ay ben de uyuyayım artık. Şimdi sabah olacak, tamam mı? Sabah.
Hayır daha olmayacak.
Şimdi o zaman sen kötü rüya göreceksin, sonra bağıracaksın, sonra benim yanıma geleceksin.
Sabahlayacağım ben.
Tamam.
Neyse annemden gizli ben şuradan kola bir de cips alayım.
Saat gece 3 olduktan sonra. Saat kaç ya? Aa, saat 3 daha. Neyse bari bir su içeyim, sonra geri yatarım. Bakayım kızım uyuyor mu? Kızım nerede ya? Kızım. Melisa. Melisa neredesin? Ya of, neredesin? Canım. Hey. Alt katta mısın yoksa yaramaz seni? Aa, aa, aa. Kızım.
Vay Eyvah eyvah eyvah.
Gel lan. Sen terlikle kovalayacağım. Kızım.
Bay bay.
Kızım gel buraya.
<laughs> Neyse giderken bari onda kolamı içeyim.
Ya kızım gel buraya.
Hadi bakalım ne geliyor. <laughs>
Gel lan buraya. Sen kaykayla kovalayacağım. Hı.
Eyvah.
Şimdi ben seni yakalıyormuşum, tamam mı? Kızım gel buraya. Gecenin saat 3'ü.
Anne bak hastaneye geçiyorum, sakın bana iğne yapma bak.
Kızım yemin ederim seni bayıltıp odana kilitleyeceğim. Yakalayacağım, tamam mı? Hastaneye gir çabuk.
Anne sakın iğne yap. Bak hastaneye geçtim, sakın iğne yapma.
Tamam. Yat çabuk. Dur ya, gel buraya. İğne yapmayacağım. Sadece bakacağım. İğne yapmayacağım.
Allah'ım kaçay.
Kızım neredesin?
Direkt ben aşağı geçeceğim ben. Direkt öleceğim ben.
Kızım gel buraya. İğne yapmayacağım. Sadece biraz sana şeker vereceğim. Şeker vereceğim bak, en sevdiğin.
Hey şeker. Ama adı bak sonra sen beni kandırmışsın, bana yine yapacakmışsın.
Tamam. Bak sana Dubai çikolatası.
Tamam geçiyorum hastaneye.
Akıllı durursan sen Dubai çikolatası alacağım.
Neyse. Anne geçtim tamam. Orayı yatacağım yatağa.
Gel, orası değil, gel gel. Gel gel. Gel burası kızım.
Burası daha iyi.
Tamam gel.
Bu yaşıma.
Kızım gel gel. En baştaki gel.
Tamam.
Heh, kapıyı kilitler. Yat. Tamam. Bayıltıcı iğne yapar. Şık. Tamam bayıl. Şimdi kalk be. Kalk. Kucağa alamıyorum çünkü. Heh.
Ama ben ağlıyorum hala.
Allah'ım bu kız gecesinde de ağlıyor. Tövbe yarabbim. Dur. Lan bizim ev nerede? Kanka bizim ev. No kaç. Heh. Gel çabuk. Cezalısın. Odanda yarına kadar kilitli kalacaksın. Merak etme, sen yemek getireceğim. Sen Dubai çikolatası da almayacağım.
Ay maşallah ya.
Heh. Hadi görüşürüz. Odayı kilitler. Yat çabuk.
Tamam. Fakat uyanır ve annenin haberi olmaz.
Neyse ben de yatayım ya. Gıcık işte ya. Bu ne ya? Kapı çalıyor. Kim acaba?
Ha.
Fakat gizlice kapıyı kırar.
Bu kim ya? Bu kim oğlum? Bu kim lan? Neyse. Dur.
Evden kaçar.
Dur. Lan kızım! Kanka, nereye gittin lan? Şurada mısın? Kanka nereye gittin?
<laughs> Sen beni yaparsan ben de kaçayım işte.
Kızım sana Dubai çikolatası aldım.
Ne yapayım? Ben bana tekrar yap. Neyse annem bana kızarsa şimdi beni görürse eyvah ben ne hallere düştüm ya.
Nereye kaçtı acaba bu bıcırık? Gıcık bıcırık, gıcık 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 gıcık.
Fakat beni bulamadın. Beni yani bulamayacağım. Uzun bir süre.
Of, bir saattir arıyorum, yok gerizekalı kızım ya. Kızım eğer buralardaysan seni çok fena yapacağım.
Acaba beni bulamaz. Arkadaşlar ne olur beni kurtarmak için kanala abone olun.
Kurtarmamak içinse ve abone ol, ay like atın. Bakayım neredeymiş bu bıcırık. Bu evde falan mı acaba? Acaba gidip eve bakayım. Bakayım girmişler mi diye. Belki gelmiştir. Evden kaçtı çünkü. Kızım evde misin?
Annem beni bulamadı.
Kızım evde misin? Bak sana Dubai çikolatası aldım. <gasps> Ya kapıyı kırmış ya. Kızım gelirsen yemin ederim sana Dubai çikolatası vereceğim. Eğer uslu uslu gelirsen, özür dilersen ve yarın seni kreşe de göndermeyeceğim ve sana Dubai çikolatası alacağım. 2 tane hem de.
Ama ne? Kreş mi? Ben asla gitmem anne ya, tövbe de.
Zaten kreşe gitmeyeceksin yarın. Gel çabuk. Neredesin sen?
Öf, tamam gidiyorum.
Hem bak senin için eğlence evi hazırlatmıştım aşağı kata.
Tamam geliyorum. Fakat kapıyı bombayla kırar. Kapı kilitli olduğu için.
Lan kızım manyak mısın? Kızım düzgünce niye girmiyorsun? Sen otizmli misin?
Kapı kilitliydi, ne yapayım?
Anne, sana kızacağım bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ne? Dur kapıyı kilitleyeyim.
Bankayı soydum.
Allah belanı versin. Gel çabuk. Gel çabuk. Gel çabuk. Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. İşim bitmedi senin. Odana kilitliyorum. Hatta dur. Bekle. Yatağa bağlar. Ben seni yatağa bağlamıştım, tamam mı? Ha. Buradan asla çıkmayacaksın. Tamam mı? Buraya da şöyle oh lazer koyalım. Buralardan asla geçemeyeceğim. Tamamdır. Ha. Sonra şöyle. Götünü mü yakayım senin?
Neyse, annemin kredi kartı da bendeydi en azından.
Hop aldım. Lazer var, gidemezsin.
Şaka yaptım anne.
Kapıda kilitli. Şöyle gaz. Bu gazla bayılmışsın şimdi. Tamam mı? Bu gazla. Tamam. Şimdi lazer koyalım etrafına. Heh.
Ölür.
Tamam.
Ve odadan çok kötü bir koku yayar.
Bayıldı. Tamam şimdi. Geçici bayıltı herhalde. Öyle yazıyordu. Ha tamam. Şimdi çıkabilirim. Kapıyı da kilitle. Çık çık çık.
Fakat değilmiş.
Neyse. Abo buraya her yere koymuş kızım ya.
Şey bak. Fakat üstünde de etiket daha varmış. Geçici bayıltıcı gaz değil.
Neyse ben de uyuyana kadar uyuyorum. Gece olduktan sonra. Bakayım bu yaramaz nerede ya? Aa hala uyanmamış. Kızım numara mı yapıyorsun? Kızım. Bak yaramazlık yapıyorsan sana çok kızacağım. Kızım.
Fakat ölmemiş aslında.
Şşt. Lan bunun nabzı atmıyor. Kalp masajı yapar. Şüpheli. Uyan! Uyan!
Fakat asla uyanamaz.
Lan ben bunu hastaneye götüreceğim. Gel bakayım. Heh. Hemen çabuk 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 çabuk. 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 Evi kilitle.
Ada 11 yaşında arkadaşlar bu arada.
Ha evet.
Ada 11 yaşında, bir de soyadı Koşar.
Kanka niye söylüyorsun şimdi? Neyse. Neyse videomuza devam ediyoruz.
Doktor! Doktor! Yardım! Kızım bayıldı.
Fakat aslında uyanırmış.
Kızım. Allah belanı! Allah belanı, sana terlik atacağım. Aa! Terlik atacağım sana.
Havalimanına gireyim hemen bir an önce.
Gel çabuk. Bak sana çok kızarım.
Fakat sonradan taşınır. Eşyalarımı da almıştım ne güzel. Oh.
Kanka.
Fakat uçak kalkar.
Kanka paraşütle atlayacağız şimdi, tamam mı? Gel. Kanka gel.
Anne sana
Gel çabuk. Paraşütüm açılmalı lan. Heh.
Ben havuza doğru gidiyorum.
Kanka zıplamaya bas. Neredesin? Gel şimdi videonun sonu.
Eyvah annem beni yakacak, ben kaçıyorum.
Gel gel lan gerizekalı, videonun sonu. Video sonu gerizekalı.
Evet tamam.
Evet, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz ve bay bay.
Arkadaşlar bir de yakında korkunç anne videosu da gelecek.
Evet lan, bu kim amına?
<laughs>
<laughs> Tövbe ya. Ne yapıyorsun dayı? Dayı! İskelet adam.
Neyse bay bay arkadaşlar.
Bay bay, bunu oldu saymayın.